Oran orantı, doğru orantı, ters orantı ile ilgili kısa bilgiler verip küçük örnekler çözeceğim. Temel bilgiler. Oranı geçen sene 6. sınıfta görmüştünüz. A'nın B'ye oranı dediğimiz zaman bunu kesir çizgisiyle bölme işlemi şeklinde de yan yana gösterebiliyorduk. Burada olduğu gibi A bölü B, A bölü B, A bölü B şeklinde gösterebiliyorduk. İlk söylediğimiz yukarı veya bölünene, ikinci söylediğimiz aşağı paydaya veya bölene yazıyorduk. Şimdi buradaki örneğimize baktığımızda bir sınıftaki kız öğrencilerin sayısının erkek öğrencilerin sayısına oranı diyor. Bir kere bu ifadeyi yazmam gerekiyor. Kız bölü erkektir bu. K bölü E yapıyorum. 2 bölü 3 olarak verilmiştir. Eşittir 2 bölü 3. Sınıfta 25 öğrenci olduğuna göre kaç kız öğrenci vardır diyor. Şimdi sınıftaki öğrenci dediği için toplamını alıyorum. Şimdi 2 birim kızdı, 3 birim erkekti. Toplam 5 birim oluyor sınıf mevcudu. Bu durumda 5 birimi 25 ise kız öğrenci yani 2 birimi soruyor bize. Geçen sene öğrendiğimiz gibi yapalım. 25'i 5'e bölelim. 1 birimimizi bulalım. 5. Kızlarda 2 birim olduğu için 2 ile 5'i çarpalım. 10 kız öğrenci vardır diyebiliriz. Genişleterek de 5'i kaçla genişletirsek 25 yapar? 5 ile. Aynı şekilde kız ve erkeği de 5 ile genişletirsek gerçek sayılarına ulaşmış oluruz. Orantıya geldiğimizde orantı iki oranın veya birden fazla oranın eşitliğiyle meydana geliyor. Denk kesir gibi düşünebiliriz bunları. Burada içler dışlar çarpımı yapabiliriz. İçler dışlar çarpımı dediğimiz çapraz çarptığımızda iki kesir çizgisi olacak yalnız her iki tarafta sadece. Toplama çıkarma olamaz. İki oranın eşitliğinde soldakinin payıyla sağdakinin paydasını çarpacağım. Sağdakinin payıyla soldakinin paydasını çarpacağım. Bunlar eşit çıkarsa bu bir orantıdır. Bize örnekte orantı olduğunu söylüyor. Yani içler dışlar çarpımı yapabilirim. 7 çarpı 20, 28 çarpı A. Çarpmadan direkt bölmek istiyorum. Çünkü burada sadeleştirme yapabilirim. 7'yi 7'ye böldüm 1, 7'yi 28'i 7'ye böldüm 4 ve 20 bölü 4'ten 5 yapar A. Yine denk kesir mantığıyla yapabilirdim. 28'i 4'e böldüm 7, 20'yi 4'e böldüm 5 şeklinde de yapabilirdik.
Doğru orantıya gelelim. Doğru orantı bir çokluk artarken diğeri de artıyorsa, bir çokluk azalıyorken diğeri de azalıyorsa bunlar doğru orantılı çokluklardır. Sayısal olarak ifade edersek A bölü 3, B bölü 5, C bölü 7, K gibi bir sabite eşitse burada A 3 ile doğru orantılıdır, B 5 ile, C de 7 ile doğru orantılıdır. Ve bunlara K değerlerini verebiliriz. Mesela A 3 ile doğru orantılıysa 3K, B'ye 5K, C'ye 7K diyebiliriz. Burada da yine aynı şekilde karşısındaki değerleri verebiliriz. A 2K, B 9K diyebiliriz. Bir örnekten yola çıkalım. Ali ve Bora kırtasiyeden kalem alıyor. Ali ve Bora'nın aldığı kalem sayıları sırasıyla 3 ve 4 ile orantılıdır. Orantılıdır diyorsa doğru orantı gibi düşüneceğim. Yani Ali'ye sırasıyla ne geliyor? 3K, Bora'ya 4K geliyor. Ali 6 kalem aldığına göre ikisi toplam kaç kalem almıştır diyor. Ali'nin 3K kalemi vardı. Bu 6'ya eşitmiş. Buradan anlıyorum ki K yani 3'ün 2 katı 6'dır. İkisi toplam kaç K yapar? 7K yapar. Direkt toplamını bulayım. Bora'yı da bulup toplayabilirdim. 7 çarpı 2 K yerine 2 koyarak ikisi toplam 14 kalem almıştır. Bu şekilde bulabilirim. Bu sefer normal problem cinsinden bir doğru orantı. Burada aynı birimleri alt alta yazacağım. Burada 6 litre sütten 750 gram peynir çıkıyor diyor. Yani litre ve gram ifadeleri, birimleri var. 1000 gram peynir elde etmek için kaç litre süte ihtiyaç vardır diyor. Şimdi ilk ifademde 6 litre sütten 750 gram çıktığı söyleniyor. 1000 gram dediği için gramın altına 1000 gram yazıyorum ve litreye x yazıyorum. Bilmiyorum. Yine içler dışlar çarpımı yapacağım. Yine aradaki kat ilişkisine bakabilirsiniz. Yan yana veya alt alta kat ilişkisine bakabilirsiniz. Ben burada içler dışlar çarpımından yapacağım. 6 çarpı 1000 eşittir 750 çarpı x. Yine bakın 6 ile 1000'i çarpmayacağım. Direkt bölmeye dönüştüreceğim ki sadeleştireyim. 1000'i 250'ye bölsek 4 yapar. 750'yi 250'ye bölsek 3 yapar. Bakın 6 kere 4 24, 24 bölü 3 8 yapar. Yine 6 ile 3'ü de sadeleştirebilirdiniz. X 8 çıktı. Yani 8 litre süt gerekiyormuş.
Doğru orantıda her zaman içler dışlar çarpımı yapılır. Doğru orantı olduğunu nasıl anlayacağız? 6 litre süt var. 750 gram peynir elde edilmiş. 1000 gram peynir istiyor. Yani peynirin artması demek sütün de artması demektir. O yüzden bunun bir doğru orantı olduğunu anlayabilirim. Ters orantıda çarpım durumunda gösteriyorum. Doğru orantıda bölme şeklinde gösteriyordum bakın. Ters orantıda çarpım şeklinde gösteriyorum. A 2 ile ters orantılıysa, B 3 ile ters orantılıysa bunları çarpım şeklinde gösteriyorum. Veya bunları katsayı olarak önlerine yazabilirler ve hep bunlar bir orantı sabiti K'ya eşittir. Yani A 3 ile ters orantılıdır diyorsa aslında A yerine 1 bölü 3K geliyor. Ama biz bunu bu şekilde kesirle uğraşmayacağız. Bir K değerinde eşitleyeceğiz. Mesela burada A'yı 2 ile çarptığımızda, B'yi 3 ile çarptığımızda bir sabite ulaşıyoruz ya. Bunları öyle bir sayılarla çarpacağım ki eşit çıkacak. Mesela 2 ile ve 3 ile çarpıldığında eşit olan bir sayı düşünelim. 6. Mesela A'ya burada 3K, B'ye 2K diyeceğim. Yani buradaki K'yı düşünerek söylemiyorum bunu. Kendim bir değer verdim. 6K'da eşitleniyor. Siz bunu 12'de de eşitleyebilirdiniz. 24'te de eşitleyebilirdiniz. Ama olabildiğince küçük sayılarla çalışacağız. Mesela burada hem 2 hem 3 hem 5 ile aynı sayıya ulaşmam lazım. Bu da ne oluyor? En az 30 oluyor. 30 olması için X'e 15K, Y'ye 10K, Z'ye de 6K vereceğim. Yine bu K'yı neye eşitledik? Biz 30K'da eşitlemiş olduk. Bu şekilde değerler vereceğiz. Şimdi örneğimize bakalım. 60 metre uzunluğundaki bir tel 2 ve 3 ile ters orantılı olacak şekilde iki parçaya ayrılıyor. Kısa parçanın uzunluğu kaçtır diyor. Kısa parçam bu olsun, uzun parçam bu olsun. Birim olarak göstermedim. Sadece bir çizgi çizdim. Şimdi 2 ve 3 ile ters orantılı. 2 ile ters orantılı olan daha uzun, 3 ile ters orantılı olan daha kısa olur. Yani şöyle yapalım bunu. 2x eşittir 3y diyelim. Bu durumda y'ye ne diyeceğim? 2k, x'e 3k diyeceğim. Yani bu durumda benim uzun parçam 3k birim, kısa parçam 2k birim oluyor. Ters düşünüyoruz. Bu durumda toplam 60 metreydi bunların uzunluğu. Toplayalım k olarak. 5k eşittir 60. K buradan 12 yapıyor. Bize kısa parçayı soruyor. Yani 2k'yı soruyor. 2k'da k yerine 12 koyarsam 24 metre kısa parçanın uzunluğu olur. Bu da bu şekilde.
Ters orantı problemlerinde ise burada işçi ve yapılan gün sayısı var. Şimdi işçi sayımız arttıkça günümüz daha kısalır, değil mi? Daha az sürede bitiririz işi. O yüzden burada bir ters orantı var. 5 işçi, gene aynı doğru orantıdaki gibi işçi sayısını işçi sayısının altına, gün sayısını gün sayısının altına yazmak zorundayım. X gün dedim. Şimdi bu bir ters orantı. Kesinlikle bunu biliyorum. Ters orantı olduğunu biliyorsam burada düz çarpım yapacağım gençler. Ters orantıda düz çarpım yapılır. Yani karşılıklı çarpım yapılır. İçler dışlar çarpımı doğru orantıdaydı. Hemen çarpalım. 5 çarpı 14 eşittir 7 çarpı x. Yine hemen 7'ye böleyim çarpmayla uğraşmadan. 14 ile 7'yi sadeleştireyim. 10. 10 günde bu iş bitiyormuş. 7 işçiyle. Bu şekilde düşünelim.